Güzel bir şehir, soğuk bir şehir. İlk izlenimler. Yürürken rastgele geldik ama aa, vallahi bu bizi... Ay! Kokar yüreğimden gizli. Yazın böyleyken kışın. Açıklamam. Benim bu yaz sıcağında şurada şey babası gelmiş. Otobüs bekliyoruz. Temmuz'un ortası ama buraya kışın nasıl gelinir bilemiyorum. Otele gidiyoruz ama rüzgarlı.
Ben
Yorgunuz.
otele gidelim de bir de oteli çekelim.
Evet, otelde çekeceğiz. E, oradan on dokuz dakika gösteriyordu değil mi? Sen de baktın.
Evet.
on dokuz dakika bu şekilde yürürüz. Odamıza giriş yaptık. Nasıl hissediyorsun? Güzel mi? Ve ilk.
Çok güzel. Otelin yorumları çok iyi değildi ama bence gayet
Çok güzel. Şimdi detaylı bir oda turu yapacağım. Niye? Çünkü seviyorum izlemeyi ya. Ve klasik yatak ama yataklar ayrı. Şöyle manzarayı ayrı göstereceğim. Kısım bu şekilde. Yani klasik minik bir blur mu oldu ya? Minik bir dolabı var. Böyle. Şöyle hemen. Aa, battaniye ısıtıcı bile koymuşlar. Lavabosu. Lavabosu bir garip. Şu şekilde. Klasik bir otel aslında. Manzaraları güzel.
otel.
Ya bu nedir? Bu manzara bence. Ama bu nedir? Bu arada şehir şehir merkezinde kalıyoruz. Ama biraz Avrupa yakası binasına da benziyor. Gayet güzel. Somonla sebze köfte söyledik ama sanki somon birazcık az gibi geldi bana. İlk izlenimim. Tabii kinoa falan var. Tam sağlıklı bir tabak. Burası da tam reçelli. Ikea'dan alıştığımız şeyler zaten.
Hiç çok. McDonald's fiyatlarına bakmak ister miydin ki yoksa?
Nerede?
Şu yapıyordu ya. İçtik ama.
Biz McDonald's fiyatlarını.
McDonald's'a geldik şimdi. Burada çok ucuza bir burger yiyeceğiz. yirmi kron. Yani değişir mi oranlar? Yani seksen T L olması gerçekten bir tanesinin ve peynirli olması bence baya baya buraya göre şöyle yani bence baya iyi. Minik minik atıştırmalıklarla ve yemeğin üstüne yiyoruz. O yüzden bunu söyledik. Yoksa menü falan da var ama gerçekten ucuz olduğu için denemek istedik. Temmuz on bir ama görüyorsunuz değil mi? Yani mont getirsem giyermişim ben.
Şimdi bu ülkedeki insanlar depresyona girmesinde kim girsin?
Şimdi bu insanları anlıyorsun. Güneşi görünce <laughs> herkesin tatil bile ilan edilebilir yani. Sauna alanı gibi duruyor.
Evet, biraz
Ama bu suya yani atlayana helal olsun be.
yüzülmez mi ya Seda bu suda? Bu suda yüzmez misin?
Bu suda yüzemem. Yani ben İzmir'in denizinde bile üşüyen birisi olarak bu suda yüzebilecek.
Yüzersin.
Ama hemen başım ağrıyor.
Bakalım güneşli bir hava denk gelirse göreceğiz.
Evet, güneşli bakalım.
Stockholm'de bugün ilk günümüz. E, otelden çıktık, önce bir şeyler yedik. Ikea ve McDonald's'a gittik.
Evet.
Bugün böyle biraz daha bilmediğimiz için çok restoranları bildiğimiz yerlerden gidelim dedik hızlıca. Çok da vaktimiz yoktu. Restoranlar kapanmak üzereydi. Avrupa'da genelde böyle. Akşam yedi oldu mu çoğu yer kapatıyor. Rastgele yürüyerek Stockholm'de bir nehir kenarı mı diyeyim artık, deniz kenarı mı, öyle bir yere geldik. Evet. Karşıda gördüğümüz ada da buranın Old Town'u diye geçiyor Seda. Gamla Stan. Ama şöyle çok huzurlu bir şehir görüntüsü var.
Evet. Saat kaça geliyor? dokuza geliyor. Hayat, hava bu şekilde.
Aynen. Dokuz.
Çok huzurlu.
Çok huzurlu.
Kesinlikle.
Muhteşem bir huzur var orada.
Evet.
Yani
<laughs> Derken arkadan bağıran kız. Yürürken rastgele geldik ama buraya yazarız şimdi.
rastgele gezen bir çiftiz.
Altında olur. Şu ağaç uzunluğu.
Aa, şuna bak.
Neye? Aa, bu sesler buradan mı geliyormuş?
Görüyor musun?
Vay be. Yani şurada yaşadığını düşünüyorsun. Ne güzel bir hayal. Tabii herkes de burada yaşamıyor.
Bu var burada bak.
Aa, vallahi bu bizi... Ay! O nasıl tıslamaydı ya?
Aa, ya da yavrusu var bak yanında.
Hani nerede? Tamam haklı da yani. Nerede?
Yavrusu da yüzüyor yanında. Bak gördün mü?
Ha, gördüm. De o nasıl bir tıslamaydı ya?
Evet.
Geldik hemen bir yürüyüşe çıktık ve gerçekten çok huzurlu. Ben birilerini görünce hemen sesim gidiyor.
Şuraya bir çeksene önce. Şuraya bir çek.
Buraya giriyoruz. Ya bayağı.
Ne kadar çok oturma alanı yapmışlar ya.
Evet. Yürüyoruz. Sanki burada yaşıyormuşuz da akşam yürüyüşüne çıkmışız. Hissi çok güzel.
Aynen öyle.
Yani.
Şuraya bir çıkalım mı Seden senle?
Haydi. Vallahi burada kuşlardan korktum.
Şuradan biraz canavar. Yani rastgele yürüyerek muhteşem bir manzara keşfettik.
Hazırsanız. Evet çok güzel. Herkes oturuyor. De kuşlar beni ürkütüyor.
Muhteşem bir Luna Park ya.
Sen geçerken sahilden sessizce gemiler <laughs> kalkar yüreğimden gizlice.
Aman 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 nerelere geldik? Daha demin.
Aman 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 bıktım. İlk gün insan yorgun oluyor.
Tabii ilk gün dolaşmak her zaman daha zordur.
Evet ama yine de böyle bir uyku.
Ama yine de böyle gezmek. Kimse de yok ya dışarıda. Bir tek biz geziyoruz ha koca adada.
Evet ya. Bize ülke açmışlar premium.
Aynen öyle. Tek başımıza geziyoruz.
Bir de arkada duyduysanız böyle.
Oo, buranın da Tofaşçıları var. Ama Tofaş'la değil, B M W ile bastırıyor.
Her yeri gezdiler yani bizle, bizsiz.
Aynen öyle.
Güzel. Güzel bir şehir, soğuk bir şehir. İlk izlenimler. Ata doyuyorsun. İnsan göremiyorsun. Korktum be. Orada <laughs> maksat muhabbet gibi yazmıyor.
Aa, modern müze.
Vay. Oo, gün sonunda batıyor. Çok güzel görünüyor. Yani saat ona geliyor ve gün batıyor. Bence Avrupa'ya geleceksen, özellikle de soğuk yerlere geleceksen yazın tercih etmelisin. Çünkü yazın böyleyken kışın hiç gezilmez.
Ve bence şu pembelik görünüyor mu ya?
Gel oraya gidelim.
Ve şu pembelik görünüyordur bence. Gün yeni batıyor. Seviyorum. Yani otele o kadar onca para veriyorsun kalacak yere, gezmeye. Ama kışın beşte bitiyor hayat.
Bunlarla gidiliyor.
Şöyle. <laughs> Çok güzel değil mi?
Bunlar ısınma işini nasıl yapıyor acaba?
Hafif esmiyor ya.
Yok.
Bildiğin güçlü esiyor yani.
Ve şehirde ışıklar daha yeni yandı.
Burada genel olarak insanları kırmızı ışıkta beklemiyor. Hemen koşarak geçiyor Türkler.
Aynen öyle.
Gaza basıyorlar arabayla.
Ara gaz, ara gaz burada çok var.
Tofaşlar <laughs> gibi.
Motoru bağırttırma çok var.
Yani
Bir şey söyleyeyim, yeni bir poz bulmuş olabiliriz burada.
çok hızlı arabalar ya.
Bu ne kardeşim? Nerede? Otobanda mı gidiyorsun ya? Cidden burası var ya, gerçekten trafik şey ya, kural yok.
Yani burada kural yok herhalde. Basıyor gaza ve
Araçlar biraz baba araçlar yani.
nedir ya? Beni, beni korkuttu. Bir kuşları korkuttu. Bir iki arabalar korkuttu.
Nasıl, mekanı iyi duruyor değil mi? Ama
Güzel bir mekan gibi ama. Ama böyle biraz az insan alıyorlar gibi. Nişasta. Buralarda hep şu şarkıyı söylemek istiyorum. Hey gidi kan.